Herkese merhaba, ben Avukat Esra Marşan. Bugünkü videomu Manhattan, New York'tan çekiyorum. Arkamda mükemmel bir manzara var. Şu uzakta gördüğünüz Brooklyn Köprüsü, yakınımda olan da Manhattan Köprüsü. Şimdi bugünkü konumuza gelecek olursak, ben bugün sizlere J-1 Ziyaretçi Değişim Programı vizesinden bahsetmek istiyorum. Genel olarak J-1 vizesi yabancıların Amerika'da çalışma ve öğrenim görmelerine, Amerikan kültürünü yakından tanımalarına, Amerika'daki çalışma hayatını ve gündelik yaşamı tecrübe etmelerine olanak sağlayan bir vize çeşidi. Bu yönüyle J-1 vizesi ile belirlenen programlara katılan yabancı ziyaretçilerin Amerikan kültür ve yaşamının farklı ülkelere tanıtılması ve aynı zamanda kişilerin belli becerilerini geliştirmesi ya da yeni beceriler edinmesi amaç edinilmektedir. J-1 vizesi Amerika'nın kabul ettiği belli programlara ders vermek, çalışmak, araştırma yapmak, danışmanlık vermek, özel becerilerini geliştirmek, eğitim almak veya lisansüstü tıp eğitimi almak gibi amaçlarla katılacak kişilere verilmektedir. Bu değişim programına hangi özel ve kamu kuruluşlarının sponsor olabileceği Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından belirlenmektedir. Yani J-1 vizesine başvuracak kişiye Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından tayin edilen değişim programlarından birinin sponsor olması gerekiyor. Bu programların amacı da biraz önce bahsettiğim gibi kişilere eğitim ve çalışma olanağı sağlamak olduğu gibi aynı zamanda eğitim, sanat ve bilim alanlarında kişilerin bilginin ve becerinin kültürel değişimini teşvik etmektir. Bu program ile Amerika'da eğitim alabilirsiniz, eğitim verebilirsiniz, bilimsel bir çalışma yapabilirsiniz ya da uzmanlık alanınızla ilgili mesleki bir eğitime katılabilirsiniz. Değişim programına katılabilecek kişiler Amerika Göçmenlik Bürosu'nun web sitesinde örnek olarak listelenmiştir. Bunlar kim olabilir? Profesörler, akademisyenler, araştırma görevlileri, öğrenciler, öğretmenler, uzmanlar, doktorlar, ortaokul ve lise öğrencileri, stajyerler, ev işlerine ve çocuk bakımına yardımcı olacak kişiler ve kamp danışmanları. Tabii bu kişiler bunlarla sınırlı değildir. Sadece örnek olması açısından belirtilmiştir. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Work and Travel ile Amerika'ya gelecek kişiler de J-1 vize kategorisine girmektedir. Bazılarınız Work and Travel'ın ne olduğunu bilmiyor olabilir. Adı üstünde çalış ve gez. Yani dünyanın değişik yerlerinden üniversite öğrencilerinin yaz tatilleri boyunca Amerika'da çalışıp İngilizcelerini geliştirdikleri ve beraberinde Amerika'yı gezip farklı kültürleri tanıma imkanı sağlayan bir kültürel değişim programı. Tabii bu programla aynı zamanda Amerika'daki alt sektörlerin sezonluk işçi açığının kapatılması da hedeflenmiştir. Bu arada her J-1 vizesine çalışma izni verilmiyor. Bu katılacağınız programa göre değişkenlik göstermekte.
Şimdi bu programa nasıl katılabilirsiniz? Bu programa katılmak ve J-1 statüsüyle Amerika'ya gelmek için öncelikle kendinize sponsor bulmalısınız. Sponsorunuz da biraz önce belirttiğim gibi Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından belirlenen bir kuruluş olması gerekiyor. Onun dışında bu da katılacağınız programa göre değişse de Amerika'da kalma sürenizi karşılayacak miktarda mali bir bütçenizin olması lazım. Ayrıca katılacağınız değişim programını başarıyla tamamlamak için yeterli düzeyde İngilizcenizin de olması önem arz ediyor. Tüm bu koşulları sağlıyorsanız ve sponsorunuzu da bulduysanız atacağınız ilk adım Form DS 2019'un alınması. Bu formu size sponsor olacak kuruluş sağlıyor. J-1 vizesini almak için bulunduğunuz ülkedeki konsolosluğa başvuruda bulunuyorsunuz. Başvurunuzu yaptıktan sonra mülakat tarihi alıyorsunuz. Mülakat tarihini yakın tarihe alamayabilirsiniz. O nedenle bir an önce başvurunuzu yapmanızı tavsiye ederim. Başvurunuz onaylanırsa programınız başlamadan 30 gün içerisinde J-1 statüsü ile Amerika'ya giriş yapabilirsiniz. Ama 30 günden fazla bir zaman önce Amerika'ya giriş yapmanız mümkün değil. J-1 vizesi göçmen olmayan bir vize çeşidi. O nedenle kişinin vizesi, statüsü bitince kendi ülkesine dönme niyeti taşıması gerekli. Bu nedenle vizeye başvurduğunuzda ülkenizle olan bağınızın devam etmesi önemli. J-1 vizesinin süresi katılacağınız programa göre değişkenlik gösteriyor. O nedenle belli bir vize süresi yok. Ama mesela Work and Travel'da genelde bu vize 3 aylığına veriliyor. Stajyer iseniz genelde 12 ay süreli verilir. Trainee iseniz genelde 18 ay verilir. Akademisyen değişim programına katılacaksanız bu süre maksimum 3 yıl olabilir. J-1 vizesinin amacı gereği Amerika'daki programınız bitince sizin kendi ülkenize dönerek bilgi ve deneyimlerinizi paylaşmanız beklenir. Ama belli J-1 kategorilerinde vize süreniz uzatılabilir. Bunun için size sponsor olan kuruluşun onayını alıp program sürenizi uzatabilirsiniz. Ama tabii süre uzatımı her program için mümkün değil. J-1 vizesi ile Amerika'ya giriş yaptığınızda size DS statü süresi veriliyor. Bu ne demek? Yani öğrenci vizesi gibi programa devam edildiği sürece statünüz korunmuş oluyor. Program bitince de bitiş tarihinden itibaren 30 gün daha Amerika'da kalma hakkınız var. Bu süre size Amerika'yı gezmeniz, toparlanmanız amacıyla veriliyor. Bu 30 gün içerisinde Amerika'dan çıkış yaparsanız J-1 vizenizle tekrar Amerika'ya giriş yapamazsınız. Şimdi 2 yıl kuralından da bahsetmek istiyorum. Bazı J-1 vize programlarında 2 yıl kuralı da uygulanabilmekte. Şimdi bu nedir? Amerika'dan çıkış yaptıktan sonra ülkenizde minimum 2 yıl vakit geçirmeniz gerekmektedir. Bu 2 yıllık sürenin aralıksız olmasına gerek yok. Totalde 2 yıl olması yeterli. Eğer ülkenizde 2 yıl vakit geçirmek istemiyorsanız waiver başvurusunda bulunarak 2 yıl kuralının kaldırılmasını talep edebilirsiniz. Bu başvuruyu hem ülkenizin hem de Amerika'nın ilgili kurumlarına yapmanız gerekiyor. Öncelikle Form 3035 ile waiver başvurunuzu yapıyorsunuz. Sonrasında ise ülkenizin ilgili kurumundan itiraz edilmediğine dair onay almanız gerekiyor. Bu konunun kendi içerisinde çok fazla detayı var. O nedenle belki ileride 2 yıl kuralı ve bu kuralın nasıl kaldırılabileceği ile ilgili bir video çekebilirim.
J-1 vizesinden statü değişikliği yaparak başka bir vize çeşidine geçiş yapılabilir mi? Ondan bahsetmek istiyorum. Belli şartları sağlarsanız statü değişikliği yapabilirsiniz. Örneğin F1 yani F1 öğrenci vizesine ya da B1, B2, B1, B2 turist statüsü olabilir. Ama bu konunun da kendi içerisinde kısıtlamaları var. O nedenle önemli. Mesela lisansüstü tıp eğitimi almaya geldiyseniz Amerika içinde statü değişikliği yapmanıza izin verilmiyor. Bunun tek istisnası bu kısıtlamanın özel olarak kaldırılmasını talep etmeniz ve onay almanız gerekiyor. Onun dışında 2 yıl kuralınız varsa önce onun kaldırılması için başvuruda bulunmanız gerekiyor. Aslında J-1 vizesinden statü değişikliği hangi şartlarda ve şekillerde yapılabilir? Onunla da ilgili video çekebilirim. Güzel konu. J-1 vizenizle eşiniz ve 21 yaş altındaki çocuklarınıza da J-2 vizesi alabilirsiniz. Bu vizeyi almak için eşinizin ya da çocuklarınızın Türk vatandaşı olması gibi bir zorunluluğu yok. Eşiniz bu vize ile çalışma izni ve sosyal güvenlik numarası alabilir ve istediği yerde çalışabilir. Ama eşinizin çalıştığı yerden elde edeceği geliri finansal destek olarak gösteremezsiniz. Çocuklarınız da devlet okuluna gidebilir ama çocuklarınız çalışma izni ve sosyal güvenlik numarası alamaz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Konuyla ilgili burada değinmediğim ya da sizin sormak istediğiniz bir konu var ise aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ofisimizden danışmanlık da alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. New York'tan herkese selamlar, hoşça kalın.